Bu akşamlık da Jüpiter'de. Aheste aheste. Bu diyorlar da hep arkamda kalıyor kardeşim.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Ben anlamadım ki bu olayı. Evet arkadaşlar, kuryelik yapacaksanız bir borcunuz vardır. Veya bir iş sahibi olacaksınızdır. Veya bir şeyi çok istiyorsunuzdur. Normal bir işte kazanamayacağınızı düşündüğünüz için kurye olabilirsiniz. Ama sürekli yapılacak bir meslek diye tavsiye etmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biz süreklilik haline getirdik. Alışkanlık nedeniyle. Çekerken sahile gece sinsi bir duman, gece sinsi bir duman, gece sinsi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir bir
<laughs> Gece sinsi bir duman.
Gecesi simsir bir duman.
Oğlum benzin bitti ha. Kesiyor valla.
Nasıl kullanıyorsun lan motoru?
Yavaş halim birader.
Ne yavaş amına koyayım. Öldüreceksin kendini.
Bir şey olmaz. Kadran nasıl?
Güzel güzel. Ama senin aşağıyı görüyor mu?
He?
Onu görüyor mu?
Benim mi? Bak yeni trafik polisleri.
Ha, böyle arabalar gelmiş.
Saplayayım onu bir tur. Saygılar abi. Pancar motoru aldık abi ya. TV'si dediler. Pancar motoru çıktı. 90'la girdim abi.
Dayı kalkalım mı? 20'ye kadar alırım. Olsun dayı. Hepsi Emrecan yüzünden kardeşim. Ben normalde bu adamı tokatlardım yani. Gece sinsi bir duman. Dayımız teşekkür ederiz. Geç. Sakin. Dayı ben girmeden girme be. Gözünü seveyim, ben girmeden girme. Girme ben girmeden. Girme, ben girerim. TV'siyle nasıl viraj atılmaz izliyoruz. Gece sinsi bir duman. Neyse arkadaşlar. Siz beni siktir edin. Senleyim, devam et.
Süleymaniye. Oradan bir yer var, oradan Göl Park.
Yağla yapıştır bizi de oluştur. Emrecan Duran. Korkma gülüm ya, gir şuraya. Korkanın çocuğu olmaz. Yürü be. Yakala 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 yakalayamadık. İstediğin kadar hızlı olabilirsin ama bir kurye şehir içinde geçemezsin Dominarcığım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hop. Kolegacığım, video çekiyorum. <laughs> Yine gelin bütün kuryeleri deli ya. Vallahi ya. Gene diyorlar her zamanki gibi arkamda. Hadi ver gel. Ben girmeyeceğim, o girsin abi. Eyvallah abi. Bugünkü konumuza değinelim. Bugünkü motorumuz bu. Tamam, birazcık haşlak olmuş olabilir. Ama olacak o kadar ya. Allah'tan para babası değiliz ha. Haşlak kuryeleri de bir saat beklemekten bıkıyorum ya valla. Öyle mi olmuş? Bugünkü konumuz belli. Jüpiter. Ne yapabiliriz? Ne yapmamalıyız? Yaşadığım nereden belli, gecem dertli. Hadi Emrecan Duran. Motoru ne kadar yatırdığımı da göstereyim size arkadaşlar.
Sınırları zorluyoruz. Ne kadar sınırları zorladığımı gösteriyorum ya. Dayı diyor ki çıkarken gerçek bir halk kahramanısın diyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
İnşallah almıştır orayı. Emre! Göl Park! Bana bunu yapma ya. Ne güzel viraj attık. Buradan aldık böyle yatırdığımız zaman arka kayıyor. Bakım zamanımız da gelmiş. Ölmedik daha canlıyız. Kaçırma, kaçırmadık. Frenim yok. Hadi be oğlum, hadi be. Tamam mı? Sen Mecnun ol, ben Leyla.
Ne olmuş ya gençlere? Ne oldu?
Kafayı aldı bu.
Nasıl başardın yine?
Ayağımı niye? Fren tutmadı.
Nasıl fren tutmadı amına koyayım?
Arka fren tutmadı. Burada çukura girdi.
Sende bir şey var mı?
Yok, bende bir şey yok. Düştü bu, gidiyor.
Abine söyledin mi? Abine.
Şimdi oldu şimdi. Ya o şimdi oldu.
Nasıl şimdi oldu oğlum? Yarım saattir ben geziyorum. He, yarım saattir geziyorum Alanyurt'ta şu an.
Sen yarım saattir bizi görüyor muydun?
Oğlum az önce geçtim ya ben buradan yukarı.
Allah Allah. Abi ben seni görmedim. Şeylerle oynuyordu zannettim. Motor yerde. Kaldırdım, bütün parçalar yerde kaldı. Motor kalktı sadece.
Sende bir şey yok değil mi?
Abi bende ne olacak? Ben 5'te falan düştüm zaten.
Siktir et o zaman.
Durduğum yerde düştüm ben.
Abine söyledin mi? Hayır.
Yok, ben söylemedim.
Tamam. Ben söylemem, bir şey demem. Hadi görüşürüz. Gün geçmiyor ki olay bitmiyor abi. Böyle bir şey mi var? Şimdiki konumuz Jüpiter'le nasıl viraj alınmaz. İyi seyirler dileriz size. Buraları keseceğim. Işıkta sizi bekletmeyi sevmem. Teşekkür ederim anlayışınız için.
Oğlum kırmızılarda duruyor musun sen?
Duruyorum. Ben insaflıyım. Ya oldu oradan bir şey geldi.
Eyvah. Teker yetmiyor ha.
Tabi. Dünyaya of olamam asla. Bunu da sevmedim de neyse. Şu virajları çekelim. Böyle geliyoruz. Sağa açık. Sola doğru kapanıyoruz. Geç. Sol dar. Aldık. Get atıyor şu anda. Bir çatara patara.
Karşısı çıkar büyük ihtimalle. Sen ne? Bu video 2'de 1 kapanıyor. Ben sinir olmaya başladım.
Nasıl kapanıyor oğlum?
Ama virajları aldım, rahatta kal.
Kapanmasını hala çözemedim ben. Ben 2 saat seninle konuştum, oradan geldim oraya geldim.
Ama sen kapşonsuz takıyorsun aga.
Olabilir.
Erken oturdun ama olsun. 3, 2, 1, kayıt. Işık oyunu yapmazsak olmaz. Kuryeliğin doğasına aykırı olur sonra. Dayımızı da geçtik mi rahatlarız. Geçtik. Burası çok kayıyor abi ya. Hiç yapılmayacak bir şey yapmayacağım. Ama yapmam lazım. Ateş atıyor abi, ateş!
Bir motorcunun asla yapmaktan vazgeçmediği bir şey yapacağız. Bu soğuklarda yapılması gerek. Gir. Varsa Jüpiter orijinal lastikle böyle yatabilen beklerim, sahne serbest. Biraz şu arkadaşı bekleyelim. Her ne kadar o kadar konuştuysa yetişemiyor hala da. Frenler bitti. Haşıttı Black Martin Crash. Sonunu düşünen kurye olamaz. Gelmeseydin. Yer misin yemez misin? Yersin. Buradan da böyle alırız. Burada da bunu bekleriz.